Bakın bu kaburga bölümünden bir parçaydı. Biberiyeyle de lezzetlendirmişler. Şu kaburga. Ondan sonra karideslerimiz, baby kalamarlarımız böyle. Kıymetli dostlar, uygun fiyata yurt dışı gezisi, Avrupa'ya böyle bir adım atmak istiyorsanız aslında bu iki videoda sizler için doğru. Ee, ne yaptık? İlk, ilk videomuzda Üsküp'e geçtik. Üsküp'ten Sırbistan'a, Sırbistan'ın başkenti Belgrad'a. Ardından Bosna Hersek'e geçtik. Hem Saraybosna'yı hem de Mostar'ı gezdik. Ardından Karadağ'a geçtik. İşte Karadağ videosu bu videonun içerisinde. Ee, yine sorularınız varsa yazabilirsiniz. Ee, ben yorumlarda cevap vermeye çalışacağım. Yine Instagram D M üzerinden bana e, sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Yine açıklamaya çalışırım. Yakın zamanda bir planlanmış yurt dışım daha var. Çok uzaklara gideceğim bu sefer. Bir on iki on üç saatlik bir yurt dışı uçuşu New York. Or- orası ile ilgili de varsa yorumlarınız, sorularınız e, veya önerileriniz yine bu videonun altındaki yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Şimdi videomuz başlıyor. Bu kısa bir video oldu. Sebebi şu. Biz Avrupa, daha doğrusu Balkanları bir keşfe çıktık. Bütün ülkeleri gezdik ve birer ikişer gün ayırdık. Mesela buraya uzun bir vakit ayırmak gerekiyor. E, videoyu izleyin. Sonunda tekrar yine e, burası ile ilgili yorumlarımı söyleyeyim. Kıymetli dostlar, sınırı geçtik. Geldik Karadağ, Montenegro'ya daha doğrusu. Montenegro bölgesine, Karadağ'a. Ardından buraya geldik. Buradan arabalı vapurla Budva'ya geçeceğiz. Budva yine böyle Adriyatik'e, Adriyatik'teyiz zaten. Adriyatik'e kıyısı olan bir yer. Orada hem deniz mahsulleri yiyeceğiz hem de etrafı gezeceğiz. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Açıkçası çok keyifli. Tabii bizim ülkemizde de güzel yerler var. Bozcaada'mız var, Bodrum var, Alaçatı var, diğer yerler var. Oraya da benzettim açıkçası ama daha, daha farklı bir dünya, daha farklı bir iklim tabii ki. Bakalım karşımıza neler çıkacak, hangi lezzetlerle karşı karşıya kalacağız, neler öğreneceğiz. Bu gezilerin en önemli özelliği benim için bir şeyler öğrenmek. Ve Montenegro'ya geldik. Restoran Hadran. Burayla ilgili övgüler vardı. Bakalım övüldüğü kadar var mı? Şöyle mekanı göstereyim size. Şimdi ön tarafında pub gibi bir şeyler görüyordunuz. Sahile doğru geliyorsunuz. Burada restoranın kendisi. Şöyle bir manzarası var. Çok da dediğim gibi övgü alan bir restorandı. Bakalım bizimkiler nereye oturmuş? Ben arabayı park edip geldim. Şöyle kıyıyı da göstereyim. Burada iskeleler var. Ondan sonra şurada oturup keyif yapacağız. Ve bir menüye bakalım. Tabii ilk başta bir farklı dillerde menüler göreceksiniz. Tabii ki Türkçe de var. Bakın başlangıçta bir de hazırda bekleyenler. <laughs> Nasılsa bu gulaş, fasulye çorbası. Herhalde bunlar hazır, hemen servis edebiliriz demişler. Balık çorbası var. Şinistel ızgara çeşitleri var. Tabii ki cevapçici köftesi var. Tabii ki diğer e, bu, bu civardaki ürünler var. Domuz da varmış bu arada. Deniz ürünlerinde seçmeler varmış. Ahtapotlar, karidesler, midyeler, peynirli midye. Wow. Bir şeyler seçeceğiz bakalım buradan.
Ve nasıl ortam? Ne kadar keyifli değil mi? Aslında bizim ülkemizde de böyle yerler var. Burası da ama ambiyans anlamında çok farklı. Şöyle bir sarımsaklı ekmek getirdiler. Şöyle bir meze getirdiler.
Mekanın adı neydi?
Keşke siz de burada olsaydınız. Ahtapot. Ondan sonra karideslerimiz, baby kalamarlarımız, böyle bir karışık deniz tabağı söyledik. altı kişiyiz. Umarım yeter. Baby kalamarlar, ahtapotlar.
Bilmiyorum da ben nasıl yapıyorum bunu sipariş mi?
Şöyle.
Falan.
Is everything okay?
Thank you.
Thank you.
He?
Midye abi.
Midye. Şef.
Evet.
Ya.
They want mussels.
Okay. With the white or the red sauce?
With sauce.
White or red?
Red, red sauce. Uh, hot red sauce.
Yes.
Acı soslu mu normal mi olsun?
Hayır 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 acısı.
Yo, normal.
Without, without hot.
Without?
Without hot.
Oğlum nasıl karides geliyor sor. Türk işi mi?
Midye siparişi vermiş olduk arada.
Adesiyle midye.
Midye midye.
Ee, ondan sonra bu şekilde başlıyoruz, devam edeceğiz.
Midye.
Masadakiler bir de midye isteyelim dediler. Bakın arkadaşlar, midyeyi yahni gibi yapmışlar.
Belki iki saat sonra sürüş yapacağız aynen.
İçerisinde, içerisinde e, maydanoz var, soğan var.
Saat güzel oluyor. Yani şu anda
Öyle görüyorum. Şuradan soğuyanlardan üst taraftan bir tane alacağım. Hop. Şöyle de aldım. Rengi midyenin çok güzel.
Nezir düne kadar Manavgat'taydı.
Ama pirinç falan yok içerisinde.
Bu sene geldi buraya ilk.
Şeyle ama Sinan'la akrabaydı değil mi?
Ya, evet güzeli.
Üstüme dökmeyeyim.
Benziyor. Ha, yani benziyor, andırıyorsun gerçekten.
Zaten Mana, Manavgat'taydı devamlı.
Keşke siz de burada olsanız.
Onun bir tandırcısı varmış. Nerede ya?
Yazık, seni buraya mı sürdüler?
Beni buraya sürdüler baba önce utandırıcı mı?
Budva'dan yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık bir yolculuk sonrası Kotor'a geldik. Burayı çok sevdim. İtalyanlar bu ismi vermiş. İtalyan etkisi çok fazlaymış burada. Ee, bir pizzacı da varmış çok övülen. Onlara götüreceğim. Ee, şöyle dağların yamacına kurulmuş bir şehir. Bir yandan da deniz var. Efsanevi görünüyor. Ben burayı çok sevdim. Şöyle ara sokaklardan geçiyorsunuz. Prima Pizza. Dedim ya buraya İtalyan etkisi çok fazla diye. Şurada dilim pizzalar var, margaritalar var, mantarlar var. Birinden söyleyeceğiz. Şöyle pizzaları aldık. Dilim pizza şeklinde veriyorlar. Ayaküstü yiyeceğiz.
Tavsiye ederim dostlarıma çok teşekkür ederim.
Mekan oldukça iyi Budva.
Keyifli bir pizza yiyoruz.
Çok şey pardon Kotor. Çok sevdim. Türk etkisi de görüyorsunuz bakın şurada. Hamburger, ka- e, Türk e, kahvesi, menemen gibi ürünler de var. Uzaklaşma, sesim çıkmaz. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Kamera mikrofon var zannetti elinde. Hı. Yani pizza güzel ama pizza için gelin demem ama Kotor için kesinlikle buraya gelin. Keşke siz de burada olsaydınız. Bayağı bir geliyor. Buraya.
Of.
Keşke siz de burada olsaydınız. Kıymetli dostlar, Karadağ'da gezmeye devam ediyorum. Montenegro'da Budva, Kotor, ondan sonra Pars diye muazzam liman yerleri var. Gösterdim az önce size. Ve burası var. Restoran Seber. Burada bakın oğlak yapıyorlar, balık yapıyorlar. Oğlağı da hani bu boşnak mantısı var ya, o tarzda yapıyorlar. Onun fırınında yapıyorlar daha doğrusu. Ve bakalım lezzetleri nasılmış, çok merak ediyorum. Ve menüyü inceleyelim beraber sizinle. Burada hem deniz mahsullerinden ürünler var, makarnalar var, ayrıca risottolar var. Bizim yiyeceğimiz ürün oğlak tandır. Onu bekliyoruz. Gelsin ürün, göstereceğim size. Fiyatlar da bu şekilde. Euro olarak değerlendiriyorsunuz bunları. Euro bunların hepsi. Şöyle bir çorbamız var. Önden çorbayla başladık bakalım. Thank you. Teşekkürler. <laughs> Ve yemek öncesi şöyle domatesler söğüş geldi. Ardına kendimizi evimizde hissedeceğimiz taze soğan ve şöyle yeşillikler geldi. Altta pancar var sanıyorum. Evet, sarımsaklı pancar var. Ve şöyle bir peynir tabağı geldi. Yemeği bekliyoruz. Thank you. Balkan turunda sanırım masanın böyle en dolu dolu olduğu şeyi görüyorsunuz. Çünkü Türkiye'deki gibi önden böyle yeşillikler geldi, peynirler geldi. Pe- bir böyle taze peynir gibi ürün de geldi. Bir de acılı ve tandırımız geldi. Tandır bu şekilde. Şöyle göstereyim etin nasıl dağıldığını. Bakın bu kaburga bölümünden bir parçaydı. Biberiyeyle de lezzetlendirmişler. Şu kaburgadan bir tadına bakayım. Yoğun tütsü tadı geliyor. Yoğun, çok yoğun bir tütsü tadı var. Kaburga zaten yağlıdır ama o yağın şeyini fazlalığını almış gibi. Ee, çok yağlı bir ürün değil ama et kalitesi çok üst düzeyde. Hı. Sanırım Balkan turunun zirve yemeği bu olabilir bizim için. Sonra bu parçadan da almak istiyorum. Nasıl dağıldığını görmenizi istiyorum bakın. Şöyle dağılıyor gidiyor. Etin pişme seviyesini görün. Pembe. Ama lezzet inanılmaz iyi. Çok iyi yani. Evet, Balkan turunun en güzel yemeğini yiyoruz. Burada patatesler çok lezzetli. Kuzu çevirmeciden hatırlayacaksınız.
Bir kuzu sevinecek gibi değil ama yine de lezzetli bir patates. Yemek çok işi iyi. Fiyatlarını zaten açıklama kısmında hepsini bulunduracağım. Ben masanın tadını çıkartıyorum. Bakalım daha Balkanlar turunda karşıma neler çıkacak. Ve bir sınırın daha sonuna geldik. Karadağ'dan çıktık. Şimdi tekrar Kuzey Makedonya'ya gideceğiz. Orada, pardon, Kosova'ya gidiyoruz. Kuzey Makedonya'ya daha var. Ee, Kosova'ya gireceğiz. Kosova'da Priştine'ye uğrayacağız. Ardından yine Kuzey Makedonya'dan Üsküp'ten dönüş yapacağız. Doğa her tarafta muazzam. Hani biz diyoruz ya bizim Karadeniz güzel, Kaz Dağları güzel, e, yeşil. Burada her yer yemyeşil. Her yer çok güzel korunmuş. Devam ediyoruz. Evet, sınır hep böyle. Dediğim gibi e, yaklaşık bir Kosova'yla e, Karadağ arasındaki sınırda bir boşluk var. Diğerlerinde yoktu. Hemen hızlı hızlı giriş çıkış yapılıyordu. Şimdi çıkış yaptık biz Karadağ'dan ama Kosova'ya henüz giriş yapamadık. Her taraf sis. Coğrafya bu şekilde. Driver'ımız Murat Atay.
Ortada kaldık Ayhan.
<laughs> İki ülke arasında kaldık. Yeşil Yol filmindeki gibiyiz şu an. Geldik Kosova'ya. Sokakta sorduk, Jeli'yi nereden bulabiliriz? Çok dükkan kapalıydı. Adam tuttu kolumuzdan getirdi. Hesabı da ödedi. İnegöl'le bir ticareti varmış. Türkleri çok seviyor. Ödetmemeye çalıştık hesabı ama ödedi gitti. Sağ olsun da izliyorsa bu videoyu. Şöyle bu yoğurtla yeniyormuş. Gördüğünüz üzere çok katlı bir hamur görüyorsunuz. Aralarda ya peynir ya kaymak var. Çok anlayamadım. Çok ince bir yapıda çünkü. Ve yanında acı biber. Bayağı acı. Ve yanına böyle boşnak mantısına çevireceğiz, çevirdiğimiz bir ürün.
Çay. Tabii. Altı tane
Hatta keseyim şöyle ortasından da göstereyim size. Teşekkür ederiz. Çaylar da geldi. Evet.
Demleme çay bu. Evet, demleme çay.
Şöyle. Şöyle aldık. Sıkır sıkır.
Burada çay içildiğine göre meyveyi de yiyebilirim.
İçine kıyma çok güzel. Bayıldım diyemem ama lezzetli. Keşke siz de burada olsaydınız. Geliyorum. Şu alandan arabayı aldım. Şu alandan arabayı bıraktım. Teslim ettim. Havalimanında şu evrakı bırakacağım ve arabayla işim bitecek. Araç kiralama bu şekilde bitiyor. Kiralama olayı çok zor değil. Hiçbir sıkıntı yok. Dil bildiğiniz sürece, anlaşabildiğiniz sürece problem yaşamazsınız.
Evet, şimdi videoyu izlediniz. Ee, Balkanlar turu. Çokça firma satıyor bunu. Turla gidebilirsiniz, hiçbir şeyle uğraşmayayım derseniz. Ama çok kısa zamanda bu kadar ülkeyi gezmek bana göre yanlış. Mesela biz bu, bu şekilde bir hataya düştük açıkçası. Ne yaptık? Hem Makedonya'ya gittik, işte Üsküp'e, ardından Sırbistan'a gittik, Belgrad'a, ardından Bosna Hersek'e gezdik, Saraybosna, Mostar, Karadağ'a geçtik. E, zaten gezemediğimiz ülkeler de var. Mesela Tiran'a gidemedik, Arnavutluğa e, gibi gibi. Kosova'ya gidemedik veya bütün şehirleri, bütün ülkeleri daha doğrusu hakkıyla gezemediğimiz bir tur oldu. Ne yapacaksınız? Tavsiyem size. Bence ilk başta bir Belgrad'a gidin. dört beş gününüzü ayırın Belgrad için. Müzeleri gezin, daha çok yemek mekanlarını gezin. Daha farklı yerleri bulabilirsiniz. Çok güzel bir şehir Sırbistan, Belgrad. Ya Sırbistan'ın başkenti Belgrad ve Novi Sad var yakınında. Biz oraya da gidemedik. Mesela orayı da çok övüyorlardı. Ee, onun da sonrasında e, Saraybosna'da daha çok vakit geçirebilirdik. Doğal güzellikleri çok olan bir memleket. E, Mostar'ı daha hakkıyla gezebilirdik. E, Üsküp'te bence yeterli. Bir gün, iki gün. Yani mesela Üsküp'e uzun uzun vakit ayırmaya gerek var mı? Bence yok. Belki orada Ohri'ye geçilebilir. Yine doğal bir e, yer. Öyleymiş daha doğrusu. Bir nehir varmış. Oraya gitmedik henüz. E, yine Karadağ ayırmanız gereken süre beş altı gün. Neden? Denize girersiniz. Daha çok restoran gezersiniz. Doğayı daha fazla keşfedersiniz. Ve eminim siz de benim gibi oraya yerleşmek isteyeceksiniz. Ben açıkçası Montenegro'ya bayıldım, Karadağ'a. Özellikle Perast tarafına. Son gittiğimiz yerde bir bölüm vardı. Bu videoda yine çok fazla anlatamadım. Orada mesela Airbnb'de evler beş bin liraydı. Hani böyle eşinizle, çocuğunuzla veya arkadaşlarınızla gittiğinizde çok güzel evleri beş bin lira civarında kiralayabilirsiniz. Orada da çok nitelikli bir gezi yapabilirsiniz. Hem deniz tatili yaparsınız hem de çok güzel tarih var. Oraları da gezersiniz diye düşünüyorum. Yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Sorularınız varsa hem burada yoruma hem de Instagram'a D M üzerinden bana sorabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Dediğim gibi New York'a gideceğim. Varsa orayla ilgili önerileriniz yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.